Merhaba arkadaşlar, Veri Bilimi ve Makine Öğrenimi ders dizimizin üçüncü dersine hoş geldiniz. Hatırlarsanız birinci dersimizde Python'daki veri türlerinden bahsetmiştik ve içlerinden string yani metin veri türünü detaylı bir şekilde anlatmıştık. Geri kalan veri türlerini de bir an önce anlatmamız gerekiyor. Çoğunlukla derslerimizde karmaşık veri bilimi problemleri üzerinden ilerlemeyi planlıyoruz. Fakat sıfırdan yazılıma başlayan birçok arkadaşımızın takip ettiğini biliyorum. Bu nedenle arada boşluk kalmaması adına bazen sadece düz Python dersleri de vermek kaçınılmaz oluyor. Bu da o derslerden bir tanesi olacak. Bugünkü dersimizde sayısal veri türlerinden bahsedeceğim. Dersimize başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bizi izleyen arkadaşlar eğer kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz büyüyüp daha büyük kitlelere ulaşmamız açısından bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi isterseniz dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü dersimize sayısal veri tipleriyle başlıyoruz. Üç temel kategoride inceleyebiliriz bunları. Şöyle yapalım. Bir alt başlık daha atalım. bir diyelim buna. Giriş olsun. Üçüncü seviye bir alt başlık daha oluşturalım. Buna da A diyelim mesela. İlk türümüzü söyleyelim. Integer olarak bahsettiğimiz türler Türkçe olarak tam sayı diye çevirebiliriz. Bunlar için integer'lar arkadaşlar pozitif sayılar, negatif tam sayılar artı sıfır. Pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar ve sıfırdan oluşan bir veri tipi arkadaşlar. Örnek verelim arkadaşlar. X eşittir on. Python integer tanımlama konusunda çok kolay bir sintaksa sahip. Direkt değişken adını yazdıktan sonra eşittir işaretiyle alacağı tam sayı değerini yazarak integer'ları tanımlayabiliyoruz. Mesela bir tane sıcaklık adında bir değişkenimiz olsun. Bu da eksi beş ile temsil edilsin. Bu da ne oluyor? Negatif integer. Bu şekilde integer'ları tanımlayabiliyoruz. İkinci alt başlığımız B ile gösterelim. Buna da diğer tam sayı veri tipimiz float arkadaşlar. Nedir bu floatlar? Float ondalık basamak içeren sayılardır. Parantez içinde reel sayılar. Tabi burada ilk soracağınız soru tam sayılarda reel sayıların bir alt kümesi olduğu için tam sayılar da mı float oluyor? Tam sayıyı istersek integer olarak tanımlayabiliriz, istersek float olarak tanımlayabiliriz. Mesela nokta karakteri ile Python'a float olmasını istediğimiz bilgisini veriyoruz. Nasıl oluyor bu? Örnek üç bir integerken üç nokta sıfır yazarsak float olur. Buradan anlıyor arkadaşlar. Yani integer olabilecek değeri de eğer nokta sıfırla sonuçlandırırsak bunun ikisi de üç tam sayısına tekabül ederken burada integer olarak, burada ise float olarak tanımlamış oldum. Yani genellikle finans alanı gibi hassas işlemler içeren alanlarda çokça kullanılır diyebilirim. Örnek verelim arkadaşlar. Mesela pi sayısı bir float olarak tanımlanabilir. üç virgül on dört on beş şeklinde virgülden sonra dört basamağını verecek şekilde ilk float'umuzu tanımlayabiliriz. Aynı integer gibi dediğim gibi şuradaki nokta işaretinden float olduğu bilgisini Python anlıyor. Negatif olarak yine sıcaklık olsun. Biraz önce eksi beş olarak tanımlamıştık. Daha hassas bir bilgi vermek istiyorsam mesela eksi dört nokta yedi bu şekilde negatif float tanımlayabiliriz arkadaşlar. Üçüncü veri tipimize geçecek olursak buna da kompleks veri tipi, Türkçesi karmaşık sayılar. Lise müfredatında olan bir konu arkadaşlar. Karmaşık sayıları az çok lisede matematik dersi almış olan herkes aşinadır. Sayılar iki kısımdan oluşur. Gerçek ve sanal. A artı B J şeklinde Python ortamında temsil edilir. Yani arkadaşlar normalde hatırlarsanız lisedeki derslerde sanal kısmı i harfiyle temsil ederdik. Python'da bu J harfine dönüşmüş oluyor. Örnek verelim. Mesela z eşittir. Önce gerçek kısmını yazıyorum. Artı sanal kısmını yazıyorum. Sanal kısım olduğunu belirtmek için J ile gösteriyorum sadece. Bu şekilde karmaşık sayıları tanımlayabiliyoruz. Python'da sayısal işlemler. Nelerdir bunlar? En basit haliyle ilkokuldan beri gördüğümüz toplama T işaretiyle Python ortamında toplamayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Çıkarma yine en basitinden ilkokul seviyesi, eksi işaretiyle çarpma. Buraları hızlı geçmek istiyorum. Çarpma yerine arkadaşlar x değil yıldız işaretini kullanıyoruz. Bölme aynı. Normalde bizim de kullandığımız bölme işareti, slash işareti. Tam sayılı bölme. Bu tam sayılı bölme sonucun sadece tam kısmını alır. Sonucun tam kısmını alır, ondalık kısmını atar. Bazen bana sadece tam kısmı gerekiyorsa bunu şey yuvarlamayla yani round'la karıştırmayalım arkadaşlar. Tam sayılı bölme direkt atıyorum üç nokta yedi ise yuvarlamak istediğimizde dört olur değeri ama üç nokta yedi sonucunu tam sayılı bölme direkt üç olarak bize verir. Yani virgülden sonraya hiç bakmıyor ve virgülden önce yazanı bize veriyor. Ondan sonra kalan, şöyle diğer bir adıyla mod. Yine lisede modüler aritmetik konu adıyla işlenen bir kısım. Yani bir sayının başka bir sayıyla bölümünden kalanı veriyor. Bir sayının başka bir sayı ile bölümünden kalanı verir. Bunu da yüzde işaretiyle yapabiliyoruz. Son olarak temel işlemlerimizden birisi de üs alma. Bunun için de arkadaşlar bir tane yıldız koyduğumuzda çarpmayı temsil ediyor. İkinci yıldızı koyduğumuzda ise artık üs alıyor. Yani A üzeri B'nin Python ortamında temsili A iki tane yıldız B ile yapılır. Bunlara örnek verelim arkadaşlar. Bir A sayısı tanımlayalım, on olsun. Bir B sayısı tanımlayalım, üç olsun. Hızlı hızlı yapalım. A artı B bize ne verecek? Tahmin edeceğiniz üzere on üç değerini verdi. A eksi B'yi yapıyorum. Shift Enter ile çalıştırdığımda beklediğim gibi yedi değerini verdi. A çarpı B otuz değerini verecek. A bölü B bir kere yapmak lazım, basit de olsa her zaman bir şeyi öğreniyorsak. Gördüğünüz üzere bir float verdi. Burada şöyle bir not düşmek istiyorum arkadaşlar. Bu önemli. Bölme işlemi sonucu her zaman float olarak verir. Yani şu demek, bu tamam on üçe tam bölünmüyordu. Ondalık kısmını da bize verdi. Mesela dört bölü ikiyi yapmış olsaydık ne olurdu? Hemen deniyorum. Gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar, iki integer şeklinde değil iki nokta sıfır float şeklinde bize sonucu verdi. Yani bölmenin böyle bir durumu var. Şurayı biraz daha düzgün yazmak istiyorum. Şimdi daha iyi oldu. Tam sayılı bölme. Evet, atıyorum A bölü B yaptığımda tam sayı kısmı olan üçü verecek. Gördüğünüz üzere normal bölme sonucu buyken sadece tam kısmını bize verdi. Çalışıyor. Onun üçe bölümünden kalan nedir arkadaşlar? bir. O zaman A yüzde işareti B yaptığımızda gördüğünüz üzere kalanı bize veriyor. Hepsi çalışıyor. Test, tek tek test etmiş oluyoruz. Son olarak A üzeri B'yi yapmak istiyorum. A'mız on, B'miz üç, on üzeri üçten bin sonucunu bize verecek mi? Verdi gördüğünüz üzere. Buna geçmeden önce şöyle yapalım. Şuraya bir başlık atalım. Daha derli toplu olması için şuraya atmak istiyorum. Bu tabi integer ve float için işlemler. Float'a da örnek verelim. Arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Mesela bir tane C tanımlayalım. Bu da bir float olsun. Mesela beş nokta sıfır şeklinde tanımlansın. Şuradaki bölme zaten biliyorsunuz her türlü bana float sonucunu veriyor. Ben herhangi bir integer'la herhangi bir float'u işleme soktuğum andan itibaren her zaman bana float sonucunu verecek. Yani mesela a çarpı c yaptığınızda gördüğünüz üzere elliyi float olarak verdi. Ya da ne bileyim a eksi c yaptığınızda gördüğünüz üzere sonucu float verdi. Yani en az bir tane float varsa işlemin içinde daha da karmaşık yapalım. Mesela a çarpı B artı C. Bu sonucu bize float verecek. Çünkü B ile C'yi toplarken C float olduğu için sonuç float olacak. A ile bir float sayısını çarptığı için yine bize float verecek. Float'ların böyle bir sonucu var. En az bir tane float varsa işlem içerisinde o artık bize float sonucunu verecek.
iki nokta iki diyelim. Bunları da kabaca temel işlemleri şöyle gösterebiliriz. Toplama aynısı artıyla gösteriliyor. Çıkarma eksiyle, çarpma çarpıyla, bölme. Örnek verelim. Bir tane z birim olsun. iki artı üç j diyelim buna. Bir tane z iki olsun. bir eksi iki j de demiş olalım. Tanımladık. Şimdi sırayla bakalım. Kompleks sayılarda toplama işlemini liseden hatırlıyorsanız arkadaşlar nasıl oluyordu? Gerçek kısımları kendi arasında, sanal kısımları kendi arasında topluyor. Gerçekten öyle mi olacak? Bakın arkadaşlar iki ile biri topladı. üç olarak yeni gerçek kısmı yazdı. üç ile eksi ikiyi toplayıp bir olarak sanal kısmı yazdı. Çıkarmayı da aynı şekilde kendi aralarında yapacak. Hızlıca onu da kontrol edebiliriz. Gördüğünüz üzere verdi. Çarpma da kolay. Çarpmayı da bize verdi. Normalde ne yapıyorduk? Çarpmada bunları dağıtıp gerçel kısımları kendi arasında, sanal kısımları kendi arasında bir araya getirdiğimizde sonucu elde ediyorduk. Sadece i ile i'nin çarpımı burada j ile j'nin çarpımından eksi bir geliyordu. Bunu hatırlayabiliriz. Z bir bölü Z ikiye baktığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar bu da bize sonucu verdi. Bölmede yine şunun eşleniyle hem payı hem paydayı çarparak bu sonucu elde ediyorduk. Bu da bayağı uzun bir işlem ama bize burada Python'da tek bir tuşla sonucu vermiş oldu. Başlık olarak Boolean true yani doğru ve false yani yanlış olarak iki seçenekten oluşan veri tipidir diyebiliriz. Python'da true değeri bir ile false değeri sıfır ile temsil edilir. Yani döngüler kısmını yakın zamanda işleyeceğiz. Orada da göreceğiniz üzere bu veri tipi gayet önemli. Çünkü karar mekanizması olarak döngülerin içerisinde kullanacağız. Ne olduğunu sonraki derslerimizde detaylandıracağız zaten. Bir alt başlık atalım. Temel olarak kullandığımız mantık operatörleri AND, OR ve NOT operatörleridir. Bunların doğruluk tablolarını lisedeki mantık dersimizde yine işliyorlar. Aslında bunlar bilimsel olarak çok önemli. Bütün matematiğin temelini oluşturuyor. Bu operatörler aracılığıyla önermeler oluşturuluyor ve sonrasında bu önermeler sayesinde belli ispatlar yapılarak teoremlere ulaşabiliyoruz. Hatta bu sayede matematikte doğru tek oluyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda mantığın bilimdeki yerini anlatan bir içerik de hazırlamayı düşünüyorum. Orada detaylı bir şekilde konuşuruz. Hatta mantık tablolarının matematikteki mantık tablolarıyla felsefedeki mantık tabloları arasındaki Küçücük bir farkın yapı olarak ne kadar büyük sonuçlara yol açtığını göreceğimiz bir içerik olarak hazırlamayı düşünüyorum. Bir tablo oluşturmak istiyorum. Bu bir AND tablosu olsun. İlk bir ve sıfır değerleri bunun içerisine girsin. sıfır. Mantık şöyle arkadaşlar. bir ve bir sonucu ne olacaksa buraya yazacağız. bir ve sıfırı şuraya yazarak bu tabloyu dolduracağız. bir ve birin sonucu bir olarak karşımıza çıkıyor. bir ve sıfırın sonucu sıfır olarak karşımıza çıkıyor. sıfır ve birin sonucu sıfır olarak karşımıza çıkıyor ve sıfır ve sıfırın sonucu da sıfır olarak karşımıza çıkıyor. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Sadece iki elemandan her ikisi de bir ise bize bir sonucunu veriyor. Ee, en az biri sıfır olduğu andan itibaren e, AND operatörü bize her zaman sıfır sonucunu verir. Yani AND için sıfır yutan elemandır diyebiliriz. Şöyle yapalım. Tekrar tekrar uğraşmadan tabloyu OR için düzenleyelim. OR'da ise tam tersi bir yutan eleman oluyor arkadaşlar. Bakın şuraya bir numara verebilirim mesela. Bir nokta diyelim. Şurayı da çalıştıralım. Tamam. OR için bakın arkadaşlar bir veya birden bir gelmiş. bir veya sıfırdan bir gelmiş. sıfır veya birden bir gelmiş. İçinde bir olması yeterli. Sadece sıfır veya sıfır, sıfır vermiş. Son olarak şöyle yapalım. Not olsun burası. Değer olsun. Böyle bir tablo dolduracağız. Mesela değer olarak sonuç olarak ne verecek bize? Arkadaşlar not operatörü AND ve OR'dan farklı olarak sadece tek bir değişkene uygulanır. AND ve OR için iki tane değişkene ihtiyacımız vardı. Yani biri sıfır yaparken sıfırı bir yapıyor. Adı üstünde değil, değil operatörü olarak düşünebiliriz. Örnek yapalım. A değerine true diyorum. B değerine false diyorum. Tanımladım. Ne yapalım? Mesela A and Python'da arkadaşlar AND direkt, yani bu mantık operatörleri direkt adı yazılarak oluşturuluyor. Çalıştırdığımız takdirde AND için sıfır yutan elemandı. En az bir tanesinin sıfır olması bize false cevabı vermesi için yeterli. O yüzden B false de değerinde olduğu için A ve B sonucu false değerini bize veriyor. Başka bir örnek. A or B dediğimizde gördüğünüz üzere true veriyor orada. Çünkü en az birinin true olması yeterliydi. Son olarak not A dediğimizde A true'ydu, false yaptı. Mesela not B dediğimizde false'tu, true yaptı. Peki biz şurada ne dedik? True bir ile false sıfır ile temsil ediliyor. Bu ne demek? Integer'a çevirmek için Gördüğünüz üzere arkadaşlar, true'yu integer'a çevirdiğimizde bize bir sonucunu verdi. False'u integer'a çevirdiğimiz zaman ise sıfır değerini veriyor. Şunları da şurada verelim. Şöyle yapmak istiyorum. Çevirmek için int fonksiyonu kullanılır. Float çevirmek için float kullanılır. Örnek verelim mesela. Integer beş nokta sıfırı integer'a çevirdiğiniz zaman beş oluyor. Ya da beş nokta dördü integer'a çevirdiğinizde beş oluyor. beş nokta yediyi integer'a çevirdiğinizde beş oluyor. Integer'a çevirirken de yine arkadaşlar virgülden sonrasını görmüyor. Yani bunu yuvarlamayla karıştırmayın. Yuvarlama dediğimiz şey de round olarak düşünebiliriz. Bu fonksiyonla temsil ediyor. Mesela beş nokta yediyi round yaptığınızda altıya yuvarlıyor arkadaşlar. Mesela burayı şöyle yapalım. Round yani yuvarla diyorum. beş nokta dördü yaptığınızda bakın arkadaşlar, bu sefer aşağıya yuvarlıyor. Noktadan hemen sonraki değer beş ve yukarısıysa yukarıya yuvarlıyor, aşağısıysa aşağıya yuvarlıyor. Mesela beş nokta beşin de altı olduğunu görebiliyoruz bu sayede. Float için aynı işlemi yaptığımızda ne olacak? Mesela float üç dediğimizde üç nokta sıfır diye float'a çevirmiş oluyor. Yani bu şekilde türleri dönüştürebiliriz. Mesela başka bir örnek verelim. Bir tane değişkenim olsun. A. Bunu ben string olarak on beş olarak tanımlayayım. Mesela type'ına bakalım. Type fonksiyonuyla type'larına bakabiliyoruz bu değerlerin. Type A'ya baktığınızda string olarak bana veriyor. Sonrasında şöyle yapacağım. A eşittir integer A şeklinde yeniden tanımlayalım. Yani A'nın ilk değerini integer'a çevir dediğimizde type A dediğimizde bakın arkadaşlar integer'a çevirmiş oldu. Yani artık A'yı hatta yazdırdığımızda da göreceğiniz üzere integer'a çeviriyor. Bu temel işlemleri de yapmış olalım. İkinci başlığımız mantıksal operatör. Şurayı bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. İkisi de iki nokta iki olduğu için şunu iki nokta üç yapacağım. Şöyle gördüğünüz üzere burada içindekiler kısmı çok kullanışlı bir şekilde oluştu. Tıklayarak istediğimiz bölüme de gidebiliriz. Sırada alt başlık yapıyorum. iki nokta, şuradan bir noktada kaldığım görülüyor. Markdown yapalım. Ne diyelim? Karşılaştırma operatörleri. Nelerdir bunlar?
Bunları birer soru olarak soracağız ve sonuç olarak bize evet ya da hayır cevabı geleceği için Boolean bir değer elde etmiş olacağız. Mesela bir tane x tanımlıyorum. Eşittir on olsun. Bir tane y tanımlıyorum. Eşittir on beş olsun. Bir tane z tanımlıyorum. Eşittir on beş olsun. Y ile z eşit olsun birbirine. Güzel. Şimdi mesela x y'den küçük mü diye soracağım. X küçüktür işareti y dediğimde aslında bu bir soru arkadaşlar. Bu ne demek istiyor bize? X değeri y değerinden küçük müdür? Küçük mü diye soruyor. Cevabımız evetse true cevabını verecek. Hayırsa false cevabını verecek. Çalıştırdığınız zaman gördüğünüz üzere true cevabını verdi. Çünkü x y'den küçük. Mesela aynı şeyi y küçüktür x şeklinde sorsaydınız bu sefer false diyecek. Çünkü y x'ten küçük değil. Mantık bu şekilde çalışıyor. Şöyle yapalım. Bunları işledikçe maddelendirelim. Küçüktür işaretiyle temsil edildiğini şu şekilde belli etmiş olacağız. Büyüktür işaretiyle de büyüktür temsil edecek. Bunu da biliyorum. Böyle devam edeceğiz. Mesela x büyük müdür z'den diye soruyor. False dedi çünkü x z'den büyük değil. Mantık bu şekilde gidiyor. Peki burada önemli olan eşittir'i neyle temsil edeceğimiz. Eşittir işaretini kullanamayız çünkü eşittir işaretini bir değeri bir değişkene atamak için kullanıyoruz. Eşit midir sorusu için de iki tane eşittir işareti kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela x eşit midir y'ye diye sorduğumuzda false cevabını alacağız. Çünkü eşit değiller. Mesela y eşit midir z'ye diye sorduğumuzda true cevabını alacağız. Çünkü birbirlerine eşitler. Bu mantıkla. Küçük eşit de kolay arkadaşlar. Artık mantığı az çok anladık. Küçüktür işaretinden sonra eşittir işareti koyarsam küçük eşit mi diye sorar bana. Bu mantıkla büyüktür ve eşittir işareti büyük eşit mi diye sorar. Son olarak eşit değil de bakacağız. Mesela şu küçük eşite bir bakalım. X küçük eşit, büyük eşiti kullanalım. Büyük eşit y dediğimiz zaman false değerini alıyoruz. Çünkü x y'den büyük de değil, eşit de değil. Ama mesela y küçük eşit z dediğimizde true cevabını alacağız. Çünkü y z'ye eşit. Yani küçükse de true cevabı verirdi. Eşitse de true cevabı veriyor. Mesela başka bir örnek. X küçük eşit y dediğimizde bu da true verdi. Çünkü x y'den küçük. İki durumdan bir tanesi sağlanıyorsa true cevabını verecek bize. Son olarak eşit değil mi diye soracağımız zaman aslında ünlem işareti ve eşittir kullanarak yapıyoruz. Bu şu demek arkadaşlar. X eşit değil mi y'ye diye soruyorum. X değeri Eşit değil mi diye sorduğunda evet dediğimizde, yani farklı olduğunda evet diyeceğiz. Sonuç olarak bize doğru cevabını vermesi gerekiyor mantıken. Mesela y eşit değil mi z'ye? Eşit. Eşit değil mi sorusunu hayır diyeceğiz. Hayır, eşit çünkü. False cevabını verecek bu mantıkla. Karşılaştırma operatörlerini de bu şekilde görmüş olduk. Daha iyi bir başlık olacak. Şimdi burada yeni başlığımız bool fonksiyonu ile değer dönüşümleri yapılır. Arkadaşlar, Python'ın en güzel yanlarından bir tanesi kodların İngilizce kelimelerle yapılmış olması. Akılda kalıcı oluyor bu sayede. Şöyle maddelendirelim. Boş liste köşeli parantezle kullanılır. Bir sonraki dersimizde, derslerimizde göreceğiz. Boş set olabilir. Boş string olabilir. Ondan sonra none, hiçbir değerin atanmadığı durumlarda none yazıyoruz. None olabilir. Bu değerler false yani sıfır olarak dönüşür. Bir de tabii ki sıfıra da diyeceğiz. Geri kalan her türlü veri true olarak dönüşür. Bazı programlama dillerinde sadece sıfırla biri dönüştürebiliyoruz. Onun dışında hiçbir şey dönüştüremiyoruz ama Python için bir sınır yok. Dediğim gibi boş liste, boş e, set, boş string, none ve sıfırı dönüştürdüğümüzde false cevabını alırız. Geri kalan her şeyi dönüştürdüğümüzde true cevabını alırız. Örnek. Bool sıfırla başlayalım. Gördüğünüz üzere false dedi. Bool boş kümeyle başlayalım. Gördüğünüz üzere false dedi. Diğerlerini de deneyebilirsiniz. Ama bool bir dediğimizde true verdi. Bool bir tane kanal adını yazarım. Ali Korkmaz A I. Gördüğünüz üzere true verdi. Yani bunun içine ne girerse girsin, eğer şu arkadaşlardan bir tanesi değilse her zaman true sonucunu alacağız. Bu şekilde bu bölümümüzde iki veri türünü daha aradan çıkarmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra artık derslerimiz daha eğlenceli bir şekilde devam edecek. Bu kısımlar belki biraz basit gelmiş olabilir ama bütünlük açısından yapmak zorundaydık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.